Bu yağmur nereden çıktı ya? Ah! Ay! Ah!
Ne oldu?
Ay!
Ne oldu?
Ah! Ayağımı burktum.
Dur bir bakayım şuna.
Ee, bak, bakmana gerek yok.
Dur inat etme.
Ay, ben evde bir şey sürerim. Sen git. Ay.
Sen dur bakayım. Gel buraya.
Ne yapıyorsun ya?
Sen ne inat bir şeysin ya.
Ne yapıyorsun?
Dur bakacağız bir. Önemli olabilir. Gel bakalım şöyle.
Ay.
Yavaş tamam. Ver bakalım ayağını. Yavaş yavaş. Böyle acıyor mu?
Biraz. Ah.
Böyle acıyor mu?
Biraz.
Böyle.
Öyle daha iyi.
Önemli bir şey yok. Sen eve gidince bunu yukarı koy. Bir de buz koy ki ödem yapmasın. Tamam.
Sen nereden biliyorsun bu kadar şeyi? Askerde sıhhiye miydin?
Bu kadar bilgim var. Yumuşak doku zedelenmesi bu. Sen dediğimi yap.
Yumuşak doku zehirlenmesi.
Zedelenmesi.
Zedelenmesi. Tamam, kızma.
Kızmıyorum. Sen niye benden kaçıyorsun?
Kaçmıyorum.
Emin misin?
Bilmiyorum.
Ben biliyorum.